Kerküklüler Gazze ile dayanışma için koştu. Kudüs, Filistin'in başkentidir. Filistin'deki çocukların huzur içinde yaşamaları doğal haktır sloganı altında koşu maratonu düzenlendi.
Kerküklüler Filistin'de yaşanan olayları unutmadılar. Filistin'e destek amaçlı Kerkük'te maraton düzenlendi.
Kuzey Petrol Şirketi ve Irak Atletizm Federasyonu tarafından düzenlenen maratona Kuzey Petrol Şirketi çalışanları, gençler ve çocuklar katıldı.
تحت شعار تبقى القدس عاصمة أبدية لفلسطين.
Kudüs, Filistin'in başkentidir sloganı adı altında Kuzey Petrol Şirketi ile Irak Atletizm Federasyonu tarafından koşu maratonu düzenlendi.
تقيم شركة نفط الشمال هذه الفعالية، فعالية الركض الماراثونية، دعما لأطفال غزة بالتعاون مع اتحاد ألعاب القوى في المحافظة، اتحاد مركز ألعاب القوى.
Bu maratonun amacı İsrail'in vahşi saldırılarına karşı Irak halkından Filistin halkına destek mesajı vermektir.
Filistin Erbil Başkonsolosu düzenlenen bu maratondan mutluluk duyduklarını dile getirdi.
فرحتنا سعيدة كفلسطينيين رغم الألم الذي يعانيه الشعب.
Filistin halkının çektiği acılara rağmen burada olmaktan mutluluk duyduk. Kardeşlik şehri Kerkük'teki Kuzey Petrol Şirketi idaresine gençlerin, kadınların ve çocukların vasıtasıyla düzenlemiş oldukları bu maratonda Filistin halkına destek amaçlı mesaj ilettiler. Bu vesileyle teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Koşu maratonuna katılanlar Filistin halkıyla dayanışma içinde olduklarını söylediler.
Bu güzel maratonda müşareke ettik ve bir il bir şiar دعما لأطفال غزة وأهل غزة. Allah Subhanahu ve Teala'dan isterik inşallah tahkik etsin özleri için emin ve selam inşallah. Çok bir güzel tanzimiydi. Fiat etmiştiler. Adam malı ayrı, arvad malı ayrı ve her birisi 3 fiə. 45 ilden fazla şebap, 12 ilden esük. Elhamdülillah çok bir güzel bir şeydi.
Bu maraton çok hoş maraton idi min ناحية النظام والترتيب. Biz de bu yani maratonda حز ettik دعم داغن فلسطين أهلاتimiz. فيعني حز ettik durağın özleriyle bu mihnelerinde, bu صعب فترەlarında geçtiler özünden. Bu yani tertip maraton çok hoş şeydi. دعم edirik yani riyazanı, gençleri.
Koşu maratonunun sonunda yarışmaya katılanlara madalyalar dağıtıldı.